Boykot ürünlerini almak caiz mi? Boykot ürünleri bu e, İsraillerin, e, Yahudilerin, e, Türkiye'deki Yahudilerin ama değil mi? E, şey olarak onların ürünlerini mi boykot etmek? E, komplesini boykot edin. Ne ürünlerini boykot ediyorsunuz ki? İsrail'in komplesini boykot edin. Yani İsrail'le savaşmayı göze alamayanlar, İsrail'e bir laf söylemeye göze alamayanlar milletin gazını alıyorlar. Böyle boykot ürünleri boykot edin diyorlar. Faizi neden boykot etmiyorsunuz? Fuhuşu neden boykot etmiyorsunuz? Genel evlerini neden boykot etmiyorsunuz? Kumarhaneleri neden boykot etmiyorsunuz? İçkiyi neden boykot etmiyorsunuz? Kur'an ve sünnetin dışında herhangi bir şeyi neden boykot etmiyorsunuz? Biraz bunlarda aldatmaca seziniyorum. Kur'an ve sünnetin dışındaki her şeyi boykot edelim. Neden onları boykot etmiyorsunuz? Veya bir tarafta boykot edilirken öbür tarafta normalde insanlar ticaretlerine devam ediyorlarsa, iddialar böyle. Benim gözümle gördüğüm bir şey yok. Basından okuduğumuz şeyler. Veyahut da şimdi ben e, havlu bornoz ticareti yaparken Filistinli bir müşterim vardı. Gelip mal alıyordu. Filistin'in gümrüğü yok. Normalde İsrail gümrüğüne gidiyor mal. İsrail gümrüğünden de o kimsenin İsrailli bir hani tabiri caizse patronu gibi, ortağı gibi bir kimse var. O çekiyor malı. Filistin'le alakalı bir gümrük yok. Gönderilen yardımların hepsi de İsrail gümrüklerine gidiyor. Neden aldatıyorsunuz insanları? Bir tane havlu dahi alamıyor adam İsrail'e. Sait hatırlamıştır. Sait hatırladın mı? Bir Filistin'den Filistinli birisi geldiydi. Yani normalde bir İsrail firmasına biz fatura kestik. Ondan sonra o da oradan gümrük olarak İsrail gümrüğünden çekti malı. Yani sizin buradan yardım olarak ne gönderiyorsanız gönderin, İsrail gümrüğüne giriyor. İsrail makamları kabul ediyor. Filistin diye bir devlet yok çünkü.
Yardım malzemesi gönderiyorsunuz. Yani giden bütün hepsi de İsrail gümrüğüne geçiyor. Ve İsrail istediği anda o gümrükleri istediğini yapıyor. Her neyse. Yani sonuç itibariyle sivrisineklerle uğraştırıyorlar bizi. Biz bataklığı kurutmak için bir hareketimiz yok bizim. Bize diyorlar ki böyle bir algı operasyonu, şunu şöyle yapın, yürüyün, yürüyoruz biz, boykot edin, boykot edeceğiz diye uğraşıyoruz. Ondan sonra yani kendimizce evet, yani asıl meseleyi gözden kaçırıyorlar gibi geliyor bana. Yani ne elde edildi mesela? Çok mu devasa bir şey mi oldu? Yani onca boykot edeceğiniz iki tane bomba atsaydınız boykottan daha etkili olurdu gibi geliyor bana. Yanlışlıkla tatbikat yaparken düşseydi. Öyle ya, Doğu Akdeniz'de bir şey oluyor. Kendi karasularınızda e, tatbikat oluyor. Harbi silahlı. Yani birisi yanlışlıkla koordinatlarını yanlış giriyor. İki tane füze gidiyor oraya. Yanlışlıkla oluyor ama. Mesela örnek. O yüzden boykot ürünleriyle alakalı meselede bir kimse boykot ürünlerini almayabilir, vicdanını rahatlatsın. Benim vicdanım rahatlamıyor onunla. Yani benim vicdanım bunlarla rahatlamıyor. Yürüyüşlerle, mitinglerle rahatlamıyor. Benim vicdanım biraz aykırı bir vicdan. Yani her gün o e, pis, namussuz, şerefsiz, haysiyetsiz, sütü bozuk, kanı bozuk, pis İsrail Siyonistleri her gün Müslümanlara Müslümanlara tecavüz ederken, çocuk, kadın, genç, yaşlı demeden öldürürken ve gözüne kestirdiği, gözüne kestirdiği gencecik kız çocuklarına, erkek çocuklarına tecavüz ederken boykot benim vicdanımı rahatlatmıyor. O çocukların çığlıkları kulağımdan gitmiyor, beni boykot rahatlatmıyor. O kadınların çığlıkları benim kulağımdan gitmiyor, ben, beni boykot, moykot, ıvır zıvır beni rahatlatmıyor. O yüzden kim İsrail'e yardım ediyorsa, İsrail'le yan yanaysa Allah onun milyon kez belasını versin, trilyon kez lanet olsun ona. Bu kim olursa olsun. Bu kim olursa olsun. O yüzden bunlar böyle milletin gazını almak gibi geliyor bana.
Yani öldürüyor mu her gün? Öldürüyor. Aç bıraktı mı? Bıraktı. Susuz bıraktı mı? Bıraktı. Yardım edeceğiz deyip yardım yerleri belirleyip o yardım yerlerine millet aç çünkü. Oraya toplandığında o toplanan yerleri bombalıyorlar mı? Bombalıyorlar. Öldürüyorlar mı her gün? Öldürüyorlar. Ya ne boykotu ya? Ne mitingi ya? Hoş biz mitingleri de bıraktık da Avrupalılar bizden daha iyi miting yapıyor Hristiyanlar şu anda. Allah bizi affetsin.